Her neyse, Ezhel'in Derdo'sunu chatle beraber dinledik sevgili YouTube. Ve bazı yorumlarım var. Öncelikle ilk 3 şarkının Türkçe rap tarihindeki sayılı ama sayılı girişlerden biri olduğunu düşünüyorum.
Katılıyorum. İnanılmaz girdik ya.
Ardından arada bir bozuluyoruz. İki tane çok keskin geçişli.
Mid şarkı. iki tane mid şarkı bence. Ve hani düşürüyor.
Belki bize hitap etmiyordur.
O ya şey olmasa nasıl diyeyim, o 3 şarkının ardından, pardon 5 şarkının ardından işte bu Boogie Feat'li 7/24 üstüne de Alpi gelmesi derdim ki hani böyle bir structure planlamış kafasında da.
Belki bize... Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Abi o iki şarkının o arada hiç işi yok ya.
Evet, katılıyorum.
Hiç işi yok.
Ardından albümle alakalı tabii ki böyle yerlerde şey oluyor. Kimisinin zevkine hiç hitap etmiyor. Ve bunun yanında bazı eleştiriler geliyor olabilir ama bence straight bir rap albümünden
Ne bekleysen
ya beklediğimiz her şey var içeride.
Evet.
Baştan sona her şey var. Çok çok iyi bir vokal var. Korkunç iyi bir vokal var. Ki beni bu kadar kafalayan ve sizin az önce bir arkadaş pazarcıya döndün abi yeter demiş. Böyle hissetmenizi sağlayan şey bence bu. Ben çok iyi vokalleri seviyorum. Yani kendine çok hakim, buna göre yazan, kendi müziğini nasıl müzik yapabildiğini bilen ve buna göre rap yapabilen insanları kesinlikle çok beni içine alıyor müzik olarak.
Evet.
Bundan dolayı ekstra yakalamış olabilir. Ardından yenilik, yeterince yenilik yok gibi bir eleştiri var. Onu da ben kendi adımdan yine şu açıdan bakıyorum. Derdo bence başından sonuna kadar içindeki bazı ıskalara rağmen
Albümden mi bahsediyorsun, şarkıdan mı bahsediyorsun?
albümden.
Ha.
İçindeki ıskalara rağmen baştan sona tak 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 rap yapılan ve tırnak içinde rap böyle yapılır tarzı bir albüm bana kalırsa. Ya rap yapıldığı anlar, ya akustiğe gitmeyen, pofuduklara uzaklaşmayan, yani pofuduk soundlara gitmeyen noktalarda bence inanılmaz başarılı, çatır çutur rap yapılan bir iş.
Evet. Evet.
Beni o şaşırttı açıkçası. Benim önden kulağıma gelenler açıkçası daha softtu, soft işlerdi. Ve ben ondan dolayı size falan şey dedim. Yani iyi gibi ama her bok çıkabilir.
Evet.
Ve o yüzden söylemiştim. İnanılmaz ters köşe oldum. İnanılmaz tatmin oldum. Bir rap albümü olarak sınırlı bir kitleye hitap ettiğini düşünüyorum.
Evet.
Yani
Müptezel gibi bir şey değil. Asla müptezel gibi bir şey değil.
müptezel gibi bir şey kesinlikle değil.
Yo şey anlamında diyorum hani Müptezeli çünkü herkes dinliyordu ya.
Hı hı.
Bunda öyle bir şey olacağını sanmıyorum. Belirli şarkıları belki ama hani Müptezel'de geceler bazen şehrimin tadı herkesin dinlediği ve bütün Türkiye'nin neredeyse bildiği şarkılardı.
Evet. Evet. Evet.
Orada bu kadar fazla ya bu albümde o kadar fazla bir aynen.
Herkese hitap ederden kastım tam olarak bu.
Evet.
Yani tamamıyla bir mainstream'e gidecek, baştan sona mainstream'e gidecek bir albüm olduğunu ben düşünmüyorum. Ama <clears throat> bamgüm rap işine çok şaşırdım.
Ezhel'den bamgüm rap dinliyor olmak beni inanılmaz şaşırttı, inanılmaz etkiledi.
Ve aşırı keyif verdi. Akıl almaz seviyede keyif verdi.
Şöyle bir yorum vardı yayından önce, hatırlıyor musun? Abi Türkçe rap'e reset atar umarım.
Yok. O seviye değil bence.
Bence ama şey konusunda insanları biraz kendine getirecektir. Beyler rap yapın ya.
İşte tutarsa ki bence tutar.
Bence kendi yarışması içerisinde de, ya piyasa yarışması içerisinde de milleti rap yapmaya itecektir. Burada tabii ki şöyle bir, hani herkese hitap etmiyordan kastımın şöyle bir parantezini açabilirim kendi adıma açıkçası.
Hı hı.
İşte rap'in alt soundlarını sevenler var, alt janrları sevenler var. Yıllardır zaten bir fanboyluk var vesaire var. Bu genele gidememeyi şöyle örnekleyebilirim. Burada bile aslında, chatte bile mesela çok keskin şekilde beğenmeyen, ona hitap etmeyen aslında işler var.
Hı hı. Evet.
Ama ben baştan sona bir rap albümünden ne bekliyorsam onu aldığım için çok şaşkınım ve çok mutluyum. Bizi bu kadar hype'layan şey de aslında bir benim böyle bir şey beklemiyor olmamdı. Bunun yanında albüm yazılışlarında albüm ilerleyişinde, çok özür dilerim. Albüm ilerleyişinde şöyle bir şeyden bahsedebiliriz. Şu arayı alsak. Sound olarak bir düşünsek mesela burası da çok dağınık.
Evet, evet.
Yani Bridge, Kadehimi Boş Bırakma, Doyamam, bu üçü çok dağınık.
Bambaşka şarkılar.
Ya ben mesela şeyden ümidimi bir tık kestim ya. Hani galiba Türkiye'de tracklist'i iyi dizilmiş albüm dinleyemeyeceğiz.
Az. Bayağı az.
Dinleyemeyeceğiz ileride. Albüm 6.5 deriz. Diyebiliriz abi. Ben de 9.5 diyebilirim bence. Bir debate olur mu? Yani bence olmamalı. Ben 9.5'luk beğendim. Müptezel benim için 10'dur bu arada. Müptezel benim için 10'dur. Bunu da 9.5 beğendim. Baştan sona bu sene dinlediğimiz en iyi 20 üzerinden yazar. <laughs> Politik beklentiniz yok muydu? Ben bekliyordum en azından bir parçada. Şaşırdım açıkçası.
Yani benim öyle bir aklıma gelmemişti ama şöyle şu an söylenince bir evet aslında olabilirdi. Ya da belki biz kaçırmışızdır. Şimdi bu anın hype'ıyla bütün sözlere dikkat edemedik.
Yok ben şey açısından baktım açıkçası. Lights Out kaç? 8. <clears throat> 10 üzerinden 9.5 arkadaşlar.
Lights Out.
Bu şakayı devam ettireceğinizi düşünerek bunu söylemek istedim. Rap anlamında çok keskin olması benim gerçekten çok uzun bir süre unutamayacağım bir albüm haline getirdi bunu.
Kesinlikle, kesinlikle. Yıllar sonra ben yine dinleyeceğim bu albümü ki.
Hı hı.
Ezhel olmasından bağımsız.
Politik gönderme bayağı vardı dendi. Ben arkadaşların dediğini biraz da bence denen şey daha sivri.
Hapis muhabbeti vardı, evet, onu hatırlıyorum. Aynen işte şey aynen, halkım yer soğan.
Yani fuck you Mr. A gibi bence.
Evet.
Evet, biraz o tarz bir şeyler bekleniyordu. Burada şu var bence. Hani ben kendi chatimden mesulüm. <laughs> O yüzden sizlere bunu söylemek herhalde benim görevim. Bence kimsenin Bu kadar fanboyu, bu kadar papağanı olmaya gerek yok. Yani bu X rapçi sevmez Ceza'yı, Y rapçi sevmez ama ben her zaman şey gibi bakıyorum. Ya atıyorum şey, çok alakasız bir yerden örnek vereceğim anlayın diye. Ya Jose Mourinho'yu eleştiresim geliyor. Sonra diyorum ki benim futbola dair tecrübem FM'den ibaret. Bu kadar coşmayayım. Eleştiriyorum ama kendimce hatalı olan yerleri söylüyorum. Jose Mourinho kim amına koyayım demiyorum mesela.
Ha, evet.
Hani <clears throat> Ceza respect el.
Ceza, respect hariç falan.
Ha, tamam bro sensin. Tamam sensin. Ama bunu böyle keskin şekillerde ifade etmenin komik olduğunu düşünüyorum. Cenk Hoca Derdo'ya kaç verdi?
Kesinlikle ya.
Kaçırdım. 9.5 verdim Umut. 10 üzerinden.
Ben 9 diyorum galiba.
<laughs> 10 üzerinden 9.5 verdim. Albüm yani bence dağınık.
Dağınık, dağınık, bayağı dağınık.
Kesinlikle dağınık ama tatmin olduğumuz yerler neresi? Ben beatmaking olarak ayrı bir parantez açmamız lazım.
İlk 3 şarkı kesinlikle. Tabii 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 tabii.
Ve yayında yaptığımız şakayı tekrar söyleyeceğim.
Alpi, Alpi.
Söylediğim şeyi tekrar söyleyeceğim. Bugy Ankaralı en iyi 5 rapçiden biridir.
Kesin.
Bir tane verse'ü var.
<laughs>
<laughs> Bir tane verse'ü var ve
Bayağı iyiydi ya. Hiç beklemediğim bir şey geldi bir anda.
inanılmaz bir verse var. O şarkı da Murda da çok iyi.
Abi evet. Asıl bu arada Bugi'den daha şaşırdı.
Ya gerçekten şey gibi, madem böyle şeylerin vardı köpek, niye söylemiyorsun?
<laughs> Bugi'den daha şaşırtıcı tarafı Murda harbiden.
Yani
Ve şarkının o uzak doğu kültürüne olan şeyi de çok hoşuma gitti benim.
abi.
Beat olsun, sözler olsun.
Abi.
Bayağı hoş bir şarkıydı.
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Alpi neydi öyle ya? Alpi de neydi öyle harbiden ya. Biri yazmış chat'e. Alpi bence en iyi şarkı.
Alp
En iyi şarkı ne sence? Bence Alpi. Alpi veya Derdo.
7/24 olabilir.
7/24'ün söz yazımı evet. 7/24'ün söz yazımı.
7/24 ya galiba.
Bilmiyorum. 7/24 Derdo ve <laughs> 7/24 Alpi ve Derdo arasında gidip geliyorum ben.
Beyler buna daha karar veremedim. <laughs> Derdo da olabilir.
Derdo bayağı iyi.
Derdo da olabilir. Tekrar toplamam gerekirse bence çok iyi açılan bir albüm. Yani dediğim gibi aslında ilk başta yıllarca hatırlayacağımız bir intro.
Kesinlikle.
Yani böyle bir bu kadar sert bir albüm girişi çok şaşırtıcıydı.
Tam yerinde durdurmuşuz biliyor musun? 3 şarkı dinledik ve durup yorum yaptık ya. <laughs> Eğer o 4'ü dinleseymişiz o kadar şey olmazmış.
Evet. Album of the Year der biz dedik bile bu arada.
Bence de albüm of the Year.
Ekrana yazdık hatta o sırada. Album of the Year. Bence en iyi track kadehimi boş bırakma demiş Vodaş'ın. Drum and Bass'ci Lavuk'tan da bunu beklerim. Hadi abisi.
İyi, o da harbi iyi şarkı.
Hadi abisi. Devam edin. Neyse. Introdan sonra bir dağılma var ama tekrar özellikle işte bugünün olduğu şarkı 7/24 ve Alpi bunlar peş peşe geliyor. Ve çok hızlı bir şekilde inanılmaz bir iskelet kuruyorlar albüme. Beatler çok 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 iyi. Yazım çok iyi. Vokal çok iyi. Flow tercihleri çok iyi. Kelime oyunları çok iyi.
Çok iyi.
Ya amına koyayım. Ben nasıl abartıyor olabilirim?
<laughs> Sakin ol.
Ben nasıl abartıyor olabilirim?
Sakin ol.
Ya bir şey abi ciddi soracağım. Ya bir rap albümü yorumluyorum, tamam mı?
Hı hı.
Beatler çok iyi. Kelime oyunları çok iyi. Kafiyeler okey. Yer yer patlıcanlı bir kafiye kısmı var.
Bir tamam kafiyeler okey. Flow'lar çok iyi. Her şey çok iyi. Yani baktığın zaman, tek tek baktığın zaman. Ben nasıl abartıyorum oğlum?
Beyler gerçekten buna itirazı olan var mı? Cenk abinin az önce dediği şeylere.
Ben nasıl
Ya o
yani rap albümünden ben daha ne alabilirim lan?
makara tarafını kenara bırakıyorum. Rapping olarak bence inanılmaz iyi. Prodüksiyon artz bugy hayvan gibi iyi. Flow'lar hayvan gibi iyi. Delivery inanılmaz bir seviyede bir delivery var.
Evet, kesinlikle katılıyorum.
İnanılmaz bir seviyede delivery var. Ya gerçekten şu şarkının adına bir daha bakacağım.
Aha. Açayım.
Doyamam.
Evet.
Penceremde Sensin O. Şu üçü olmasa müptezel seviyesi diyebilirdim.
Abi müptezel seviyesi bence yapılış noktasından bak. Yapılış nasıl diyeyim? Ya müptezel şeydi ya. Make it or leave it.
Ha.
Hani yani ya yapacağız bunu ya ben gideceğim sigortalı işe gireceğim albümüydü.
<laughs> Evet.
Oradaki çabanın olacağını düşünmüyorum.
İşte bu onun büyüklüğünü de, bu albümün büyüklüğünü de bir yerde anlatan bir şey. Çünkü o albümün üstünden 7 yıl geçti ve Ezhel şu an Türkçe rap'in en sevmeyenin bile ilk üçe alacağı bir isim. Ve ona rağmen gelip böyle bir albüm yapabiliyor.
Haha. İbrahim demiş ki Kyle pencerendeye en iyisi demiş, yardı. O kendi yorumudur. Ben arkadaşlar biz de öyle insanlar değiliz. Siz de öyle insanlar olmayın. Az önce size dediğim gibi kimsenin şeyi olmak zorunda değilsiniz. Herkesin kendi görüşü var.
Aynen öyle.
Ona göre odur. O da öyle bir dünya yaşıyordur belki. O mesela benim için güzel bir perspektif.
Ya ben
Selim benden jenerasyon olarak çok genç.
Hı.
Tamam belki bak o, belki işte senin dediğin şey var ya, genele yayılma işi. Belki başarılı olur.
Ya ben Selim'le yaşıtım ya da aramızda 1-2 yaş vardır. Bilmiyorum yaşını da.
Hı hı.
Farklı müzik bakış açıları. Ben hype beat, daha sert vokal, daha keskin sözler.
Aynen öyle, o kadar.
Ben bundan daha çok keyif aldığım için 7/24 ve Alpi benim albümdeki en beğendiğim şarkılar oldu.
Hı hı.
O daha soft, daha böyle nasıl diyeyim, ritmik beat'ten keyif alıyordur.
Hı hı.
Slow beat'ten keyif alıyordur. O Pencerende'yi beğenmiştir.
Evet.
Gayet okey.
Cemil şöyle bir yorum yapmış. İşte beğenmeyenler demek istemiş.
Hı hı.
Label, Blok, Era 7 falan dinleyin. Ya bunu şu açıdan değerlendireceğim ben. Böyle bir piyasada bence 666'ya böyle bir yorum yapmıştım ben. Biraz böyle o dönemde piyasanın ayarları bozulmuştu. İnsanlar çok pop rap tükete tükete sindirme sorunu yaşamaya başlamışlardı iyi şeyleri.
Hı hı.
Ve 666 da başta çıktığında ilk saatlerde çok şeydi. Bu ne amına koyayım dı. İlk çıktığı anlarda.
Hı hı.
Arkadaşlar bir buçuk iki senedir korkunç işlere maruz kaldığınız için bu kadar straight rap gerçekten mavi ekranda verdirmiş olabilir bir yerde. Çok, çok netim yani gerçekten kalmış olabilirsiniz.
Evet.
Çünkü lütfen kendi filtrenizden geçirirken şöyle geçirin. Beatler iyi, flow iyi, çok iyi. Mix mastering denmiş. Aynı şekilde mix mastering tertemiz,
Mix Mastering'i zaten yapan kişiyi biliyorsun değil mi?
tertemiz. Her şey tertemiz. Kafiyeler, kelime oyunları, işte teslim, delivery, her şey harika. Ona rağmen bu bana penetre olmuyorsa, bana geçmiyorsa bu albüm, lan acaba ben çok kötü şeyler tükete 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 damak zevkimin içine etmiş olabilir miyim? Gibi Bir perspektif olabilir. Bu sizi blame'lemek adına söylediğim, sizi suçlamak adına dediğim bir şey değil. Belki gerçekten ayarlarınız bozulmuştur. Çünkü isim vererek de söyleyeyim. Ebo'nundur, Zart'ın, Zurt'un 2 senedir bence hepinizin zihnine yaptığı bir saldırı var. Hani öyle bir saldırı ki şey, arkadaşlar Era biraz kötü rap yapıyor diyorsun. Dinozor amına kodumun dinozoru falan gibi yorumlar geliyor. Hepinizin kafa biraz yandığı için açıkçası ben rap albümü, benim rap albümü tanımım bu albüm. Ve bu yüzden bence inanılmaz bir albüm.
Kesinlikle.
Tomikado demiş ki yılın albümü Ati 242 Manifest 2. Derdo. Tommy seni banladım.
Beyler.
Esko demiş ki teknik olarak harika albüm ama hissiyat olarak pek hissettiren şarkı yok.
<laughs>
Abi ben tam tersi taraftayım mesela.
Ben içimde patladı bazı beatler mesela.
Kesinlikle ya. O agresif sesteki agresyon.
Ya agresifliği de geçtim.
Bam bam.
7/24'teki gurbet anlatısı.
Haha.
7/24'te miydi hatırlamıyorum da bir şarkıda Derdo'da ya da 7/24'te ikisinden birinde.
Icarus'a yazık oldu yorumuna çok katılıyorum.
<laughs> 7/24 veya Derdo'da olması lazım. Gurbet anlatımı mesela beyler. Tam biz hissetmediğimiz bir şey. Hani Türkiye'de yaşayan insanlarız fakat onu geçirmeyi başardı bana mesela.
Haha.
Bu da bir başarıdır ve hissiyattır yani.
Yani şey çok garip.
Mesela Alpi şarkısındaydı Ben Fero'ya şeyler galiba. Adamın sinirini inanılmaz hissettim ya. Çok dolmuş ve çok güzel bir şekilde punch atmış. Orada ben hissiyatı aldım mesela. Ben de gayet hisli bir albüm.
Yani agresif ama müptezeldeki sigara içerken giden depresif Ankara havası gelmemesi üzücü. Esko şöyle diyebilir miyiz? Adam 6 senedir
Ankara'ya adım atmadı. <laughs>
tam olarak sürgünde herif. <laughs> 6 senedir arkadaşlar. Şu olabilir, bu olabilir. Beğenmeyen şunu bunu siz boş verin konuşmaları bence. Saçma bu tarafa aşina olmayan insanları kabul edip adapte olmalarını sağlamak.
Yo, aşina olmayan vesaire değil yani. İnsanların fikirlerini alıyoruz ve tabii canlı yayının olayı bu.
Bir dakika dur. Ya Garbage Time'ı bilirim yayınlardan. O yüzden şeyine cevap vereceğim. Beğenmeyen şunu bunu dinleyin. Siz boş verin konuşmaları. Bence saçma bu tarafa aşina olmayan insanları kabul edip adapte olmalarını sağlamak yerine itmenin anlamı yok. Kimseyi itmiyoruz. Yani kendi fikrimizi belirtiyoruz ama bir yandan şey de demiyoruz.
Kendi fikrimizi belirtiyoruz.
Ya amına koyduğum nasıl beğenmezsin bu albümü demiyorum. Yaklaşık yarım saattir bunun neden iyi bir rap albümü olduğunu anlatmaya çalışıyorum.
Evet. Tek tek açıklıyoruz ve bayağı tek tek açıklıyoruz yani. Beat iyi falan filan diye anlatıyoruz.
Yani tek tek anlatıyoruz. Adam sürgünde olduğu için bu ilhamı alamayacağından korkuyordum. Vallahi olumlu anlamda çok şaşırttı.
Kesinlikle.
Arkadaşlar rap budur, rap böyle yapılır. Ebo'ya iletin de bir tane de kendi rapçilerine yaptırsın. Madem çok güveniyor <laughs> hemen bir tane bulsun. Ama ben mesela şeye çok üzülürüm. Böyle straight rap yapıp yapıp bu aralar Ebo'ya mebo'ya salça olan tipler var ya, rapçi abilerimiz.
Ya, evet anladım şimdi.
Çok üzülürüm. Üzülürüm mesela onlara. Çünkü şu an mesela çıta şudur benim adıma. Müptezeldi ya önceki çıta.
Hı hı.
Müptezel'in artık arkadaşlar impact olarak bir daha bir müptezel olacağını düşünmüyoruz değil mi?
Kesinlikle. Çok zor bir şey.
Bir müptezel gelmeyecek.
Çok zor bir şey. Aldı bir janrayı ve Türkiye'nin tepesine koydu. Böyle bir şey bir daha...
Müptezel gelmeyecek. Yani müptezelle yarışmak mantıklı değil.
Evet. Evet.
Çıta budur bence. Yani çıta geçilmesi gereken albüm.
Hı hı.
Beğenmedik diye bizi rapin dışına kalmışsınız ve bu taraflarındasınız falan tarzı konuşma hoş değil. Böyle konuşmuyorum ki.
Sen çok yanlış anlamışsın. Sen bizi dinliyor musun?
Yani böyle ben kesinlikle böyle bir şey demedim. Böyle bir şey <laughs> ima dahi etmedim bu arada. Ama senin için çok hızlı, çok hızlı bir şekilde tekrar söylüyorum. Ebo'ların vesairelerin size bu şekilde önümüze attığı, gündem ettiği şeyler var ya. Onlardan dolayı straight rap'e dair imajınız, kafanızdaki imaj dağılmış olabilir. Adam straight rap yapıyor. Bu size geçmediyse böyle bir çelişki olmuş olabilir diyorum. Album of the Year konusunda katılıyorum ama bu sene gerçekten çok iyi albümler çıktı. Belki de son 10 yılın albümleri çıktı.
Yok.
Katılmıyorum. En iyi yıllardan biriydi. Katılmıyorum. Yazık olan çok albüm oldu bu sene. Mesela evet. Peki bu albüme gelmiş geçmiş en iyi 5 albüm içine koyabilir miyiz derdi. Şu an için onu konuşmaya erken ya.
Türkçe rap içinde bir 2-3 defa daha repeat atmak lazım beyler.
Aynen. Dümdüz rap yaptı hayvan gibi. Kesinlikle katılıyorum.
Çünkü bak mesela az önce bir arkadaşın yorumu dikkatimi çekti. Dedi ki yani beğenmediğiniz şarkılar full romantik ve derdo şarkılar. Siz o tarzı sevmiyor musunuz diye. Ben severim ama biz o hype'la girdiğimiz için, o ilk 3 şarkıdaki hype'la girdiğimiz için bizi düşürmüş olabilir.
Ben de yerine göre bakarım.
O şarkıları tekrar dinlemem lazım benim. Tek daha o şarkılar hakkında daha sağlıklı yorum yapabilmek için.
Perception demiş ki Ebo tarzı kimseyi dinlemiyorum. Albüme de puanım 6. Ben kimse Ebo'yu dinliyor demedim.
Okey.
Söylediğim kesinlikle anlaşılmayacak galiba, biliyor musun? Söylediğim kesinlikle anlaşılmayacak, o yüzden saldım. Goblin bundan iyi. Ya veteran bazen böyle şakalar yapıyorum.
Ya evet. <laughs> Cam açayım.
Beni sinir ediyorsun. Hiç olmuyor. Normal hala bir tık önde benim için. Hayır. <laughs> Falan böyle böyle. Album of the Year değil bence, okey. Ben bir rap albümünden almam gereken her şeyi aldım. Tekrar söylüyorum. Bir rap albümünden beklediğim, istediğim, arzuladığım, Türkçe rapte görmek istediğim her şeyi tek tek aldım.
Ve bakın ben kendi adıma konuşayım. Cenk abi bilir. Ben yıllardır Ezhel'e şey muhabbeti yapıyorum.
Racon.
İşte bu adam inanılmaz iyi rap yapan bir adam ve niye böyle şarkılar yapıyor diye şey dönemi özellikle. Arda arda ağlattın, pofuduk. İşte anladınız demek istediğim FaceTime, felaket. Bu tarz şarkıları arda arda bastığı dönem ben Ezhel'e karşı bir antipatim oluşmuştu. Çünkü sürekli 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 şey tarzı şarkı, bu tarz şarkılar yapıyordu. Ve ben bu Derdo'da dinlediğimiz rapping yeteneğini Ezhel'in var olduğunu bildiğim için sinirleniyordum kendisine. Niye böyle şeyler yapmıyorsun? Niye Derdo gibi şeyler gelmiyor diye.
Aha.
Ve beklentim de o sebeple tam olarak buydu. Benim bu albüme karşı beğenmemin sebeplerinden biri de bu oluyor bir yerden. Çünkü beklediğim şeyi, yani Ezhel'in hayvan gibi rap yapmasını, Ezhel'in hayvan gibi kaliteli prodüktörlerle çalışmasını, yani prodüktörlerle değil, prodüksiyonlarda çalışmasını, bunu bekliyordum. Tam olarak beklediğimi aldım.
Kesinlikle. Belegurt tekrar devam etmiş. O yüzden daha önce de sordu, cevaplayacaktım ilk başta.
Hı.
Gözümden kaçtı. Arkadaşlar o kesiti yüklerim isterseniz YouTube'a.
Hangi kesiti?
Söyleyeceğim şimdi. Ben Şehinşah Kırmızı'da da hayvan gibi güldüm. Beni tetiklemedi. Hayvan gibi güldüm. Bunda da hayvan gibi güldüm. Bence aklınızda yanlış kalan image'lar üzerinden hareket ediyorsunuz. Öyle bir adam ki başka release var mı diye düşünmüyoruz hiç. Ya bana ne yatar uyurum. Abi şarkılar, duyguları, Şam albümü gelecek mi? Ne bileyim abi.
Çünkü ben yoruldum galiba bana.
Stabil Cefret.
Benim özür dilerim tamam.
<laughs> Yavaş yavaş kapatırız zaten.
Gelmiyordu.
Bayağıdır yayındayız.
Şam albümü gelecek mi? Gelecektir abi büyük ihtimalle. Şam bundan sonra kesin albüm çıkarır. Altta kalmaz. Şam'ın böyle bir huyu var.
İnşallah güzel bir albüm çıkarır, dinleriz. Bizim bir şeyimiz yok zaten.
Ufak salaktan spoiler vereyim. Sanmıyorum.
Fero'dan bu gece story gelir mi Ezhel'e?
Sebebini de söyleyeyim mi? Hani burada Şamcı çok fazla arkadaş var, o yüzden söylüyorum.
Hı.
Şam kendi yoluna gitmiyor da sürekli birileriyle rekabet etmeye çalışıyor. Böyle böyle insanı kin, nefret, negatif duygular tüketir bir yerden sonra. Bitirir yani. O bu kadar agresyon insanı içten yakar yani. Harbiden bitirir. Kinle dolarsın, nefretle dolarsın. Yaratıcı bir şey de çıkmaz böyle bir yerden. Ben o yüzden ümitli değilim.
Çilekli Reçel YouTube'da demiş ki albüm bana çok geçmedi ama 7/24 falan epey iyi şarkı. Bu sene Ölüm albümü daha çok geçmişti bana. Ölüm albümünü çok seven biri olarak buna cevap vermek istiyorum mesela. Ben de Ölüm albümünün bana daha fazla geçtiğini söyleyebilirim. Çünkü benim en sevdiğim rapçinin yaptığı çok iyi bir albümdü. Ama objektif taraftan baktığımda şahsen bunun daha iyi bir albüm olduğunu düşünüyorum. Sana cevap olarak bunu diyebilirim Çilekli Reçel.
Derdo'yu beğenmeyenler Digi Paris falan zırva... Aman.
Ama <laughs>
Morphin'in de dediği gibi bir albümden çok bir sürü Ezhel single'ının albümde toplanması gibi duruyor.
hiç katılmıyorum.
Hiç katılmıyorum. Karabasan... Gerçi katılmıyorum. Stabil Cefret düeti gel. Tamam abi gelsin ya.
Tracklist dizilimiyle şeyi şey yapmayın, karıştırmayın yani.
Çok sıkıntılı.
Albümde yer almaması gereken şarkılar muhabbetini karıştırmayın. Tracklist dizilimi sıkıntılı. Ama mesela ben Doyamam dışında bu albümde yeri yok diyebileceğim şey.
Arda
Yani mesela o ortadaki iki şarkı var ya 3 5 4 ile 5 pardon. Sensin Oy'la Penceremde. Onlar sonda olsaydı beni bu kadar rahatsız etmezdi bence.
Arda Unique demiş ki bundan önceki rapping çıtası da Lights Out'tu bence. Wir sind Kral falan o vakte kadar öylesini duymamıştık. O kadar sanmıyorum.
Katılmıyorum ben. Katılmıyorum.
Yayını kapatmadan Da Poet Kont Şevket'in şarkıda bakar mısınız?
Ona başka zaman bakarız ya.
Abi lütfen. Tam olarak 3,5 saattir yayındayız.
Ona başka zaman bakarız.
Ben daha bir şey diyeceğim. Bu yayını kapatacağım. Bunun kurgusunu yapacağım daha bir de. Ezhel'in sıradaki albümü bu kadar uzun süre bekletilmez bence.
Benim de yarın ders var.
Çünkü 7 sene bekletildi bu arada.
Beyler bir durun ama. <laughs> Bir balığı yemeden bir salatanın tadına bakın amına koyayım, bir durun ya.
<laughs> Hocam hanımı dağıtıyorum. <laughs> Müptezeli dağıtıyorum. Daha sert altyapılar olabilirdi. Olabilir miydi demiş Joseph'in.
Olabilirdi.
Kulağımız kaldırmazdı.
Olabilirdi ama böyle de gayet iyi.
Kulağımız kaldırmaz daha fazlasını.
Ya yani gayet dozajında bence.
Henüz dinlemedim.
Ama konudan bağımsız sizce feat olarak eski arkadaşlarından neden bir tanesi bile? Bunu sen daha iyi cevaplarsın.
Arkadaşlar kimsenin böyle bir sorumluluğu var mı? Yani eski arkadaşlarım da olacak. Ya Keyşan dediğin adam daha bugün önüme çıktı.
Hı.
Anıl Piyancı ile olan podcast'ına Ezhel'e sallıyor.
Ben Fero'yu konuşmamıza gerek yok.
Karşısındaki Anıl Piyancı ha. Kariyeri yok, bitti Anıl Piyancı'nın. Ya Ezhel şey değil arkadaşlar, onu bir söyleyeyim. Hayır kurumu Vesaire değil.
Ona işte tam o podcast'te dediği, Anıl Piyancı'nın dediği şeyi hatırlıyor musun?
Bu
Abi işte euro olarak ya şey diyor.
ben kesit izledim. Anıl Piyancı'nın podcast'ini izlemedim.
Euro ile bilet satıyorsun ama bize desteğin yok. Abi adamın böyle bir zorunluluğu yok ki. Anıl Piyancı tam olarak böyle diyor yani.
Sikin eskinin oğlum abi.
Euro ile bilet satıyorsun, sold out konser yapıyorsun ama bize bir yararını göremedik. Abi bu adamın böyle bir sorumluluğu yok ki. Ki yaptı da Batı yakasındaki featleri kim patlattı?
Çok ciddi bu aktüel tarafıydı sorunun cevabının. Gerçek cevabını da biraz <laughs> Mete konuşurken düşündüm.
Sağ ol abi, teşekkürler. <laughs>
Rapping olarak ben çok ezileceklerini düşünüyorum. Eski arkadaşları tırnak içerisinde. Burada paramparça olacaklarını düşünüyorum.
Abi Anıl Piyancı'nın bu albümde mesela nereye koyarsınız tam olarak? Örnek ya da Keyşan'ı.
Paramparça olurlardı arkadaşlar.
Hiçbir yere oturmazlardı. Bak en kötü şarkı Doyamam diyelim.
Agabi denmiş. Agabi ile yine Ankara'da küçük yer olduğu için karşılaşıyorum ve net söyleyebilirim. Agabi de paramparça olurdu burada. İnanılmaz zor bir albüm bu. Eşlik etmesi. Bence bugünün performansını da o çok katlıyor.
Abi bugünün performansı neydi amına koyayım?
Bugün çıkıp babalar babalar gibi rap yapıyor mesela.
<laughs> Neydi bugünün performansı ya? Abi aylık dinleyicisi 2 milyona yakın diyorsun. Ya stream'e göre kariyer şey yapmayı bırakın artık ya.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Yıllardır şehir ve ritme bir yıldır düzenli podcast gelmiyor. Hala gayet iyi izleniyoruz, dinleniyoruz Spotify'da. Hocam selamlar, ben yeni geldim. 3 parça dışında kendi düşünceme göre oldukça başarısız buldum. Abi 3 parça dinlemişsin ya. 3 parça almışsın. Asla yanlış anlamayın. Yargılamak için değil, anlamak için soruyorum. Albümde güzel ya, başarılı olan kısımlar nereler? Şimdi Batu, yeni geldin. Biz de 3,5 saattir yayındayız. 1,5, 1 saattir de bu albümü dinleyip konuşuyoruz.
Bu kısmı zaten şey yapacaksın değil mi? Albüm konuştuğumuz kısmı.
Evet, çok hızlı, çok hızlı söyleyeyim.
YouTube'a atacaksın değil mi?
Çok iyi vokal, çok iyi kafiyeler, çok iyi delivery, çok iyi flow, çok iyi beatler. Bir rap albümünden olması gereken her şey var dedim. Konu bu kadar. Twitter'a da atacağım bu videoyu. Süreyi kısaltabilirsem YouTube'a da uzun haliyle atacağım. Yeni Yeniçeriyiz ama Emişeni değil falan diye sıçardı albüme demiş Keyşan için. Evet. Murder'ın saçmalık iyi verse konuşuldu mu?
Saçmalık iyi verse'tü.
Çok iyi, çok iyiydi.
Harbiden saçmalık iyi verse'tü. Asla beklemiyordum.
Çok iyiydi. Kedi ayarında bir
Ya bak albümün biraz negatif taraflarını konuşuruz diye düşündüm sen konuşurken. Hani negatif tarafları düşünmeye çalıştım. Abi tracklist dizilimi ve Doyamam şarkısı.
patlıcan. Patlıcan. Evet.
Bridges'i de ben beğenmiyorum ama yine de o kadar eğrelti durmuyor.
96 kişiyiz.